İstanbul Arnavutköy'de bir araç sürücüsü sokakta karşıdan karşıya geçen küçük çocuğa çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulup yere düşen çocuk hafif yaralandı. Sürücü aracından dahi inmedi. Bir süre olay yerinde bekledi, sonra da gaza basıp kaçtı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansırken yaralı çocuğun annesi kaçan sürücüye tepki gösterdi.
Küçük çocuğa çarptı, araçtan inmedi. Dahası ardına bakmadan yoluna devam etti.
Sen bu çocuğun sesini duymayacak kadar vicdanını mı kör ettin? Kulakların mı sağırdı?
Kaza önceki gün İstanbul Arnavutköy'de yaşandı. Hakan Kılınç adındaki küçük bir çocuk sokakta arkadaşıyla oynuyordu. Yolun karşısına koşarak geçtiği sırada seyir halindeki bir araç küçük çocuğa çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen çocuk şoka girdi. Korku içinde ağlayarak yerden kalkıp evine doğru gitti. Olay yerinde bir süre bekleyen araç sürücüsü ise aracından dahi inmeden olay yerinden ayrıldı.
Araç çarpınca araç sahibi araçtan hiçbir şekilde inmiyor. Yani aracından inmiyor, çocuğa müdahale etmiyor. Kendisi de olayın şokunda olabilir ama burada bir insan sağlığı söz konusu. Yani bu çocuk.
Kazayı sıyrık ve morluklarla atlatan çocuk hastanede tedavi gördükten sonra taburcu oldu.
Çocuğun şu an sağlık durumu iyi ama psikolojikmen gayet çöktü. Babasının arabasına bile binmiyor. Dondurma almaya yolladım. Yok araba bana çarpar diye inmiyor.
Kaza sonrası çocuğun ailesi karakola gidip şikayetçi oldu. Anne Gülpınar Kılınç ise kaçan sürücüye tepki gösterdi.
Bu çocuğu çarpıyorsun, gözün kör oldu. Ağlamasını duymadın, vicdanın sustu. Nasıl bir vicdanmış, nasıl bir merhametmiş, araçtan inmedi.
Anne Kılınç aynı bölgede ikamet ettiğini belirttiği sürücünün olay sonrası hem polisten hem de kendilerinden kaçtığını öne sürdü. Kazayla ilgili polisin çalışmaları ise devam ediyor.
İki mahalle aşağıda otururken aracını dört beş mahalle arkaya park ediyor ki biz onunla hiçbir şekilde iletişime geçmeyelim. Aracın üzerinde engelli ibaresi var. Bu aracın kendisine ait olup olmadığını bilmiyoruz. Belki de ehliyeti yoktur. Ehliyetinin olup olmadığını da bilmiyoruz.